Merhabalar, ben Doğa Sever Biri. Arkadaşlar, biberlerimi ekmiştim. Şu an biberleri sizlere gösteriyorum. Şunlar biberlerim bu kadar oldu. Şimdi muşambasını kaldırdık. Yeniden kenarlarına ayrıca şöyle bir teller taktık. Bu telleri niye taktık? Biberler böyle bak çatallanıyorlar. Şimdi biber verdiğinde ağırlaşacak. Dalları kırılmasın diye. Şunları ikisini şöyle aradan iple bağlayacağız. Her teli. Her teli bağlayacağız. Bu biberler büyüyecek, dallanacak, biber verecek. Daha şöyle büyüyecekler. Biber oldu mu ağırlaşıyor haliyle.
Peki anne ne zaman çıkacak bu teller?
Bu teller artık biberler bittiğinde.
Hmm.
Biberler kuruyunca. Biberlerimiz artık çiçek açmaya başladı. Nerede bir yerde kocaman bir biberi de vardı. Yavaş yavaş büyüyorlar.
Anne peki bu zararlı otlara karşı kullandığın bir ilaç milaç var mı?
Yok, otları çekiyor. Altına meç yapmıştık. Şöyle altında meçi var. Otları altında kaldı. Böyle kapattık üstünü.
Hmm.
Otlar altında kuruyor. Kenardan çıkan otları da çekiyor. İlaç sadece bunlara böcek falan gelirse yapraklarına şeylerine onlara ilaç atıyor. Zararlı böceklere. Biberlerimiz böyle. O araya beyaz fasulye ekmiştim. Onlar da süğümlenmeye başlamışlar. Onlara da sırık dikeceğim. Kamış dikip süğümler onlara sarılacaklar. Biberlerimiz böyle. Koca bahçe. Bunlar hepsi salçalık biber.
Bunlar ilk önce ama yeşil oluyor değil mi anne? Daha sonra kırmızıya dönüyorlar, yanıyorlar.
Tabii önce çiçek açıyor. Çiçekten yeşile dönüyor. Yeşilden en sonu kırmızı salçalık biber oluyor. Sadece biberleri mi çekeceğim? Domatesleri mi çekeceğim mi?
Bütün bahçeyi çekelim anne.
Tamam. Bu arada domateslerimiz var. Burada Bursa domatesim var. Domatesler bakın ne kadar güzel oldular.
Hmm.
Çiçekleri var.
Bunlar da mı aynı mantık anne?
Hepsi aynı. Aynı mantık.
Peki şey anne, mesela biberlere bu şeylere demirleri ekmişsin ya.
Ha, o demir o yok.
Buraya niye ekmedin?
Bunlar yere yatsa da bir şey olmuyor.
Ha, biberler dik durması lazım.
Sırık değil ha. Onlar dik durması lazım.
Domateslerin yere yatsa da bir sıkıntı yok.
Ha, bunlar bir de sırık domates değil. Yere karığın üstüne yatsa da bir şey olmuyor.
Anladım.
Sırık domatesinde sırık yapılıyor. Bunlar da yerli domates, tarla domatesi diyoruz. Bu Bursa domatesi. Yani hepsinin görüntü olarak aynı ama şey domatesini verdiğinde
Bursa. Ama şey anne, yaprakları da farklı sanki. Mesela Bursa'nın bu.
ya olabilir. İşte cinsleri farklı. Bunlar yerli domates. Kocaman kocaman olan. Bakın şurada tekrar beyaz fasulyelerim var. Kışın yediğimiz beyaz fasulyeler hepsi süyümlendi. Bunlara işte sırık dikilecek. Biz sırık yerine kamış dikiyoruz. Kamışları birbirine bağlıyoruz.
Hmm. Arada da böyle zeytin ağaçları var değil mi anne?
Evet, arada da zeytin var. Araları boşlukta kalmasın diye zeytinlerin aralarına fasulye ektim. Her tarafı değerlendiriyorum. Damlama çektik. Ayrıca sulamak istemiyor. Bu damlamaya bir çalıştırdık mı bütün bahçe komple.
Şu damlamayı şuradan daha net.
He.
Damlama hortumları.
Bir çalıştırdık mı bütün bahçe komple sulanıyor.
Anne senin çilek videondan bak, çilekler orada olmuş, daha büyük olmuş.
Evet, çileklerimiz oldu.
O tarafa nasıl geçerim ben?
Buradan şöyle dolanalım.
Ha.
Oraya dolanınca geçeriz. Şimdi buradan geçemeyiz, fasulyeler var. Şuradan gelebilirsin.
Aa, çilekler anne olmuş olmuş.
Evet. Çileklerimiz güzel oldu. Hatta bir kere topladık bile.
Anne ben yemedim.
Ya sen yemedin bak. Hemen zararlısı var. Üzerinden hemen bir şeyler, sülükler bir şeyler yemiş şurada. Yani her şeyin bir yiyeni de var, zararlısı var. Ya her seferinde üzerinde çiçeği de var. Bak şöyle. Çiçeği var, yeşili var, kırmızısı var. Sürekli veriyor.
Burada iki karık var değil mi anne sadece çilekte?
Evet, iki karık var. Bunun altında da damlama hortumu var. Damlamadan sulanıyor.
Fasulyeleri yakından göster. Nasıl güzel oldular.
Bunlar şey gibi değil mi anne? Sarmaşık gibi.
İşte hani bunlar süğüm deniyor. Sırık dikeceğiz. Bunlar sırıklara sarılacak da biraz geciktik de bir şey olmaz. Gene şey yapar, sarılırlar. 10 günde yani bir karıştı. Bu kadar olmuş. Yarım metreye geçmiş. Bu ara biraz çamur buradan kayıp gitmiş.
Anne toplam bu bahçe kaç metre? Kaç dönüm mü denir? Şöyle göstereyim.
Burası toplam bahçe az kalıyor.
Mesela şurası az önce domateslerdi.
Komplesi 750 metreydi. Evet.
Geçtiğimiz yerler. Bursa domatesi. Şu arka tarafta işte biberler vardı şurada. Oradan geldik. Şurada fasulyeler var. Çilekler var. Daha bir de arka taraf var. O tarafa geçeceğiz.
Evet. Arka tarafa geçeceğiz.
Anne bunlar ne? Kocaman kocaman.
Bunlar limon.
Limon.
Evet. Limonlar artık hem çiçek açıyor, üstünde iyice büyüdüler. Kopar kopar kopar.
Bir tanesi elim kadar.
Bu erkenci limon.
Bir limon elim kadar.
Yani erken olan.
Mis gibi kokuyor. Seviyorum limon kokusunu.
Şu da neydi? Neyse, avokado. Daha hiç vermedi ama.
Avokado.
Evet.
Tropik bir meyve değil miydi anne avokado?
Evet, tropikal <laughs> söyleyemedim he.
<laughs> Tropik.
Daha vermedi ama çekirdeğinden ektim.
Bayağı büyümüş ama anne.
Ha, bayağı büyüdü hatta, çok gitmesin diye üstünü kestim biraz dallansın diye.
Burası biberlerin olduğu bölüm. Burada toplamda 5 karık var. Şu ortadaki ağaç ne anne?
Bu hurma, Trabzon hurması, domates gibi sarı sarı oluyor. Çiçek açmış, üzerinde çiçekleri var.
Bakalım.
Tomurcukları var.
Şurada gördüm herhalde.
Ha, onlar hep tomurcuk yaprak aralarında. Bak şuralarda dolu. Şunlar, ha, şunlar hep çiçek.
Burada jelibon biberimiz var. <laughs> Ya şu senin ne biber dediydin ya.
Jelibon biber nedir anne? Sivri biber.
Ya uzun acı biber.
Tamam, sivri biber.
Ali'nin biberleri vardı ya.
Anladım.
Ha, jelibon diyoruz onları. Bunlar normal süs biberi.
Bunlar niye muşammadı anne hala?
Daha büyüsün diye o sonradan ektim, daha küçük olduğundan.
Ha, tamam.
Burada salatalıklarımız var.
Yerli salatalıklarımız.
Bunlar sırık yerli değil.
Ha, sırık. Şurada hatta çiçekleri falan var, görüyorum bir tane.
Daha ileride daha çok şeyleri var. Salatalık var üzerlerinde.
Bunu da
Orada yemelik fasulyemiz var burada.
yeşil fasulye mi anne?
Ha, taze fasulye.
Hiç sevmiyorum.
Ya sen sevsen de sevmesen de seveni çok.
Seveni çoktur. Burası salatalıklar.
Evet. Bak burada salatalıkların üzerinde ne çok var. Her şeyinde arasında salatalıkları var.
Şimdi aslında bunun çiçekler salatalık oluyor değil mi anne?
Ya şimdi üstünde çiçek, altındaki.
Çiçeklerin tohumu. Ha, şurası tamam.
He, bunlar salatalık.
Her bir salatalık oluyor.
Ha. Bak şurada da var. Bak kaç tane. Sade şu arada bak her yaprağın arasında var.
Çok güzel olacak demek ki burası.
Şu araya fıstık ekmiştim.
Buraya.
Evet, bunlar fıstık.
Geçen seneden daha sık ekmişsin anne sanki.
Ya daha artık o domatesleri söktükten sonra ikinci fıstık ekeceğiz. İkinci fıstık deniyor yani geç ekilecek. Domateslerin yerine de ekeceğiz. O yüzden az ektim.
Burada da büyük bir zeytin ağacı var.
Evet, şurada zeytinimiz var.
Burada yine muşambalı bir şeyler var.
Burada da yemelik biberimiz var.
Ha, burada da biber var yine anne.
Ektik, biber ektik de geç ektik. Daha küçük bunlar. O büyüsün diye daha muşambasını kaldırmadım.
Daha şöyle
Burada 3 kök kabağımız var. Yemelik kabak. Yemeklik.
yemelik kabak. Aa, yapraklara bak.
Yemeklik bak.
Anne bu yapraklardan sarma yapıyorlardı. Gördüm.
Olabilir. Yapabilirler. Bak burada üzerinde kabakları var. 3 tane kabak var.
Mesela şu kabağın başı var ya anne. Ha, onun çiçeğinden kabak sarması bunu yapıyorlardı.
Çiçek. Bundan değil. Bundan değil. Bak şurada yoz çiçeği deniyor. Üzeri iç kabağı olmayan. Şurada bak boşta çiçek var. Bundan sarma dolma yapıyorlar.
Ha, bu kabaklı çiçekten değil, yoz çiçeği deniyor. Bundan o yoz çiçeklerini toplayıp dolma yapıyorlar. Onu sabah erkenden topluyorlar. Burada da bir fındığımız var. Fındık ağacımız.
Sabah erkenden niye topluyorlar anne onu?
Sabah erkenden açıyor. Sonraya hemen kapanıyor geri.
Ha, sabah erkenden açıyor.
Ha.
Açıkken toplanıyor. Sonra tekrar kapanıyor.
Ha evet. Sonra geç vakite kalmıyor, kapanıyor. Kapanmadan toplanıyor.
Allah Allah, bilmiyordum ben.
Ya işte her şeyin bir ilmi var. Yani
Allah'ın hikmeti.
tabii bunlar da karpuzlarımız. Kendimize yemeğe kadar karpuz ektik.
Anne az önce sormuştum ama cevaplamamıştın.
Hı.
Ben lafa girmiştim. Burası kaç metre şu anda toplam?
Ya burası 300 olabilir. Komplesi 750 metre. Evimiz var. Evin oturumu falan.
Şurası evimiz.
Yola çıkan yeri var. Geri kalan buraya anca 300-400 metre kalır komple.
Arka tarafı değil mi? Bahçe tarafına.
Bu yan tarafları burası. Yani yan tarafla beraber.
Hatta şöyle göstereyim ben.
Evet.
Mesela burası duvarın bitişi. Şöyle.
Hani ev çıkıyor, şey çıkıyor, fazla kalmıyor.
Şurada kömürlük var.
Odunluğumuz var.
Kömürlüğün duvarından başlıyor bahçe. Şu evin şu karşıdaki boşluğunda da bir ufak annemin sebze yetiştirdiği bir yer var.
Evet.
Yeşillik yetiştirdiği.
Ya komplesi 650 metre.
Buradan şöyle. Şimdi annem de çekmek istemiyorum ama.
<laughs> Tamam.
Tamam, şöyle yapayım. Yani toplamda 300 metre, 350 metre civarında bir bölgeye annem kendi imkanlarıyla hiçbir şekilde anne birinden yardım almadan kendi bilgindeki sen ilk çiftçilik deneyimin değil mi anne?
Hayır. Ya tabii eskiden gene yapıyordum da şimdi şeyler damlamaya geçtik.
Bu kadar değildi herhalde.
Bunun sistemi daha değişik. Damlama sistemi. Eskiden salma sulama yapıyorduk. Daha farklıydı.
Eskiden çeşmeyi aç, o hortumla sula.
Ya tulumbayla gene dinamayla şeyle suluyorduk da karık açıyorduk. Karığı direkt suyu salıyorduk. Şimdi damlamayla daha farklı sisteme geçtik.
Bunlar neydi anne?
Karpuz bunlar.
Ha, bunların hepsi karpuz. İki karık.
Evet bunlar
Ben sadece şurası zannettim.
bir yarım karık var. Bir de orada iki karık. Onun ucunda da kavun var.
Kavun benlik. Anne kavunlara talibim.
Tamam.
Kavunların hepsi. Burada yine böyle arada ağaçlar var. Onları da göstereyim size.
Evet.
Şöyle mesela.
Bu armut oluyor. Daha çiçek açtı ama yine tutmamış. Daha küçük geliyor.
Şu armut. Şu armut.
Bu mandalina. W Market geç mandalina.
Geçman. Bunun videosunu yapmıştık herhalde biz.
Ha, evet. Bahçe bir videosunu yapmıştık.
Evet.
Şurada yine bir ağaç var.
O da mandalina.
Yani şöyle göstereyim. Anne bir saniye bu tarafa gelirsen bir şey göstereceğim.
Hı.
Şimdi bu şekil bunun daha küçüğü olarak ekiliyor diye düşünün arkadaşlar.
Ya daha ufak bir, onun sadece bir dalını düşün.
Bir dalı olarak düşünün buraya ekildiğini. Mesela şöyle baktığınızda birkaç tane ağaç görüyorsunuz. Yani daha ufaklar. Daha büyüyecekler tabii ki. Dallanacak, budaklanacaklar. Burayı çok güzel bir şey yapacaklar. Nasıl denir?
Bahçe.
Bahçe. Çok güzel bir bahçe yapacaklar burayı. Çünkü şurada da daha ağaçlar var.
Burada mandalina var. Orada iki tane Washington portakal var. Gerilerde zeytinlerimiz var.
Zeytin ağaçları var. Şu ileride, şuralarda yine limonumuz var.
Limonumuz var. Ha, şurada kayısımız var.
Şu muydu anne kayısı?
Evet, o kayısı oluyor.
İşte bu kayısı. Mesela hemen onun yanında şeftali var.
Şeftali.
Daha şeftali yapraklarını dökmüş. Yeni yeni açıyor sanırım.
Ha. Bak şurada kavunlar var.
Burada kavunlar var.
Kaplumbağa mı var?
Kaplumbağa mı varmış? Evet arkadaşlar, bahçede kaplumbağa görüldü.
Öksürük yani.
Kaplumbağa görüldü. Aha. Şişt, selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Atma anne.
Şöyle yapayım.
Oraya atmayacağım. Başka bir yere götüreceğiz.
Bak bak bak.
Buradan tekrar çıkıyor. Arkadaş kimden izin aldın? Bir de saklanıyor.
Davetsiz misafir ya.
Genç olunca çok hızlı gidiyor. Yaşlıları bu kadar hızlı gitmiyor, büyükleri.
Kesinlikle herhangi bir zarar marar verilmeyecek. Sadece bahçeye girip mahsul yemesin diye yeri değiştiriliyor.
Ha. Başka bir yere koyacağız.
Başka bir yere koyuluyor.
Evet.
Hepsi o. Kesinlikle aklınıza kötü bir şey gelmesin. Anne tatlıymış ama beslesek mi acaba?
Sen daha minicik parmak kadar, tırnak kadar bir şey vardı. Sen onu göreceksin. Kuyruğu yerindeydi. Yeni yumurtadan çıkmıştı. <laughs> O daha tatlıydı. Bak şurada semizotu çıkmış. Ne kadar güzel.
Bu mandalinalarda bunun değil mi? Bunun yok. Bunun değildi.
Yok bunun değil. Başka ağacın mandalinaları.
Başka ağacın.
Dibine dökülmüş de buraya topladık.
Şunlar, şu hortumlar damlama sistemi arkadaşlar.
Bunlar şey fıstık oluyor zaten. Yer fıstığı.
Şuralarda ne vardı anne?
Orada ıspanak var.
Anne bunların altı niye yeşil? Bak şimdi.
Bunların altında otlar bitti.
Arkadaşlar şunlar,
Daha buralara kum atacağız. Bu otları iyice kapatacağız şöyle üstüne koyduğumuz gibi.
bunlar zararlı otlar mı anne? Hani ha, muşambanın altında kalmışlar çünkü.
Tabii ki zararlı otlar. Ha, evet, yolmuyor. Otları kumla kapatacağız tekrar. İyice görünmeyecek.
Anladım.
Güneşi gördüğü anda otlar büyüyor.
Hatta oradan bir iki tanesi dışarı firar etmiş bile.
Evet. Onları iyice kapatacağız. Altında güneşi görmezse şey yapmazlar, büyümezler. Ha.
Ha, şurada meyve gördüm anne.
Evet, burada bir şey var, nektari var. Kendi küçük ama bir tane verdi, büyüdü bile.
Bu şey mi anne?
Nektari, tüysüz şeftali deniyor ya.
Tüysüz şeftali.
Ha.
Çok küçük arkadaşlar. Bir hani nasıl diyeyim? Bir paintball topu kadar bir şey. Şurada herhalde yeşil soğanlar var anne.
Yeşil soğan, ıspanaklar var.
Şöyle şuradan geçelim. Yeşil soğanlar.
Ispanaklarımız artık tohumlanmaya başlamış. Son artık.
Ha, toplanması mı lazım anne?
Bunlar artık çıkarıp yerine başka bir şey ekeceğiz. Artık ıspanağın sezonu bitiyor. Aslında şöyleydi, çok güzeldi. Hani bunları atmayacağız çıkarıp da yapraklarını gene yiyeceğiz, yemek yapacağız. Burada da bu nar ağacı, arkamdaki de nar ağacı.
Bu ağaç nar ağacı mıydı anne? Arkadaşlar bunların geçen seneden meyveleri vermiş oldukları videolar var sayfada, kanalda, onları izleyebilirsiniz.
Evet, burada patateslerimiz var.
Burada patates. Bizim macera yaşadığımız patates.
Evet. Orada bir hurma ağacımız daha var.
Şu hurma ağacı.
Tekrar çiçekleri var üzerinde.
Şimdi arkadaşlar o tarafa doğru geçemiyorum. Kusura bakmayın, gösteremiyorum. Mahsul ezmek istemiyorum.
Önünde incirimiz var.
Aa, bu incir vermiş anne.
Evet.
Arkadaşlar biz bu inciri ektik. Yani annem ekti. Bildiğim kadarıyla 2 sene olmamış mıydı anne?
Geçen sene.
Bu vermemişti bir kere.
Yok. Daha geçen sene yeni fidan ektik zaten. Bu kadar büyüdü.
Ha, tam bir sene olmuş.
Daha bir sene oldu.
Bir senede yine de bu kadar büyümüş ve şöyle göstereyim. Gayet de güzel gözüküyor. Seneye o zaman bayağı olur üstünden de bunun.
Evet, seneye daha kocaman ağaç olur.
Bu ejder meyvesi. Bu nedense hiç meyve vermedi herhalde.
O şimdiden sonra yeşillemedi. Hava soğuk olunca filizlenmedi. Verdi, bir tane meyve verdi. Bir tane meyvesini yedik.
Şurası yine patatesler.
Evet.
Şurada Adana, Osmaniye, Mersin, işte Antep yöresine ait dikenli incir var.
Ha, lap inciri de deniyor.
Lap incir de deniyor. Arkadaşlar şöyle yakınlaştırayım. Bunlar doğada kendi başına, dağın başında işte yetişen incirler. Bu incirleri topluyorlar eldiven yardımıyla. Daha sonra ister soğutup isterse o şekilde kesip parçalayıp yiyebiliyorsunuz. Tadı çok güzel. Biz Adana'da mesela yazın bol bol tüketiriz bunlardan.
Evet, burada küçük bir dutumuz var.
Şu dut ağacı.
Erkenci dut ama çok güzel. Büyüyünce daha kırmızı yeni yeni olmaya başladı.
Daha şuralarda bakın. Çok güzeller. Şurada da yeşillikler.
Evet, burada da yeşilliklerimiz var. Çukurotu. Burada marolumuz var. Aralarında marollar var. Daha aralarında dereotları var. Oradan mor lahana var. Burada ahududu böğürtlen dikenlisi. Bak bir sürü çiçeği var.
Arkadaşlar bunların geçen seneden meyveleri vermiş oldukları videolar var sayfada, kanalda, onları izleyebilirsiniz.
Evet, burada patateslerimiz var.
Burada patates. Bizim macera yaşadığımız patates.
Evet. Orada bir hurma ağacımız daha var.
Şu hurma ağacı.
Tekrar çiçekleri var üzerinde.
Şimdi arkadaşlar o tarafa doğru geçemiyorum. Kusura bakmayın, gösteremiyorum. Mahsul ezmek istemiyorum.
Önünde incirimiz var.
Aa, bu incir vermiş anne.
Evet.
Arkadaşlar biz bu inciri ektik. Yani annem ekti. Bildiğim kadarıyla 2 sene olmamış mıydı anne?
Geçen sene.
Bu vermemişti bir kere.
Yok. Daha geçen sene yeni fidan ektik zaten. Daha bu kadar büyüdü.
Ha, tam bir sene olmuş.
Daha bir sene oldu.
Bir senede yine de bu kadar büyümüş ve şöyle göstereyim. Gayet de güzel gözüküyor. Seneye o zaman bayağı olur üstünden de bunun.
Evet, seneye daha kocaman ağaç olur.
Bu ejder meyvesi. Bu nedense hiç meyve vermedi herhalde.
O şimdiden sonra yeşillenir. Hava soğuk olunca filizlenmedi. Verdi, bir tane meyve verdi. Bir tane meyvesini yedik.
Şurası yine patatesler.
Evet.
Şurada Adana, Osmaniye, Mersin, işte Antep yöresine ait dikenli incir var.
Ha, lap inciri de deniyor.
Lap incir de deniyor. Arkadaşlar şöyle yakınlaştırayım. Bunlar doğada kendi başına, dağın başında işte yetişen incirler. Bu incirleri topluyorlar eldiven yardımıyla. Daha sonra ister soğutup isterse o şekilde kesip parçalayıp yiyebiliyorsunuz. Tadı çok güzel. Biz Adana'da mesela yazın bol bol tüketiriz bunlardan.
Evet, burada küçük bir dutumuz var.
Şu dut ağacı.
Erkenci dut ama çok güzel. Büyüyünce daha kırmızı yeni yeni olmaya başladı.
Daha şuralarda bakın.
Çok güzeller. Şurada da yeşillikler.
Evet, burada da yeşilliklerimiz var. Çukurotu. Burada marolumuz var, aralarında marollar var. Daha aralarında dereotları var. Oradan mor lahana var. Burada ahududu böğürtlen tikenlisi. Bak bir sürü çiçeği var. Burada tikensizi de var da o daha yeni yeşilleniyor.
Hatta şöyle göstereyim, bir tane dut gördüm üstünde ufak.
Dut değil böğürtlen onlar.
Şu ha böğürtlen, pardon, böğürtleni şurada gördüm.
Böğürtlen. He. Yani ahududu cinsinden. Bak şurada bir tane arı konmuş, çiçeğe gelmiş.
İşini yapıyor. Kolay gelsin.
<laughs> Evet, bunlar da çukurotlarımız, yemyeşil, tam yemelik.
Bunlar çukurotları. Bunlar salataya malataya çok güzel gidiyor arkadaşlar.
Evet. Yağlı yağlı çok güzel.
Mutlaka deneyin derim.
Evet, burada bir tane muz yeni ekmiştik.
Bu yeni ekildi muz.
Burada yine daha geç fasulye ektik. Daha bunlar küçük.
Şurası geç fasulye. Yine arkadaşlar fark ettiyseniz her taraf damlama sistemiyle döşeli. Eskiden hortum alıp
Evet, şu bak o büyük şeyden
şu borudan su gelir.
musluklarla istediğin zaman kapatıyorsun musluğu. Su vermek istemezsen musluğu kapatıyorsun.
Mesela şöyle göstereyim. Şu borudan su geliyor. Şurada musluklar var. Bunları çevirdiğin zaman su veriyor. İstemediğin zaman kapatıyorsun. Damla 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 sulama yapıyorsun ki anne kaç 4-5 saat mi açık kalıyordu?
Yerine göre kışın daha az oluyor, yazın daha çok. Bir de kışın haftada bir verirsen yazın 2-3 günde bir veriyor. Yerine göre her günde verebiliyorsun.
Yani bunlar mahsulün daha sağlıklı, daha çok çıkmasını sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bahçe bu böyleydi. Bir de bahçenin dedim ya size evin yanında annem ufak bir yer yaptı yeşillikti. Bir de orayı göstereceğim. Hatta göstermeden önce şurada da birkaç ağaç var.
Asmalarım var. Yeni asma ektim. Orada bir muz var.
Bu yine bir muz ağacı. Yeni ekilmiş. Bu asma mıydı anne?
Yok, o şey kivi ekmiştik.
Ama bu kivi.
Yeni yeşilleniyor daha kivi.
Hatta şurada bakın. Yeşilleniyor dediğimizde kuru yaprak değil.
Yok, yeni filiz çıkarıyor daha yaza.
Şurada bakın filiz çıkarıyor yani.
Yeni adapte oluyor.
Demek istediğimiz bu.
Hı. Onlar asmalar işte.
Şurada asmalarımız.
Daha asmaları da yeni ektik. Yeni filizleniyorlar.
Bakın. Bu asmalardan yediğimiz yaprak sarmalarının yaprakları toplanıyor. Şimdi burada da yine çukur otları, annemin kendine hobi bahçesi diye benim tanımladığım çok ufak bir ara. Anne bir saniye böyle gelirsen. Çok ufak bir ara. Çok büyük bir ara değil. Bakın şu kadar bir ara. Sadece ve tek bölümünde yeşillikleri var annemin. İşte neler var? Çukur otları var.
Sarımsak var az bir şey.
Şurada sarımsaklar var.
Anne burası maydanoz.
Maydanoz burası. Hani maydanozları her seferinde biçiyorum, tekrar büyüyorlar.
Ha, bunları topluyorsun anne, tekrar büyüyor.
Bıçakla biçiyorum, kökten biçiyorum, tekrar çıkıyor.
Arkadaşlar sınırsız maydanoz yiyebiliriz. Burada yine çukurotları.
Tekrar çukurotları var.
Böyle filizlenmiş hatta bir tanesi. Çiçekleri falan var üstünde. Anne burası, sana sormak istediğim yer burasıydı benim. Beyaz beyaz mesela papatya gibi duruyor.
Burada rokalarımız vardı. Rokolar artık çiçek açıyor, tohum yapacak. Çiçeğe dönmüş. Artık işi bitiyor. Kendilerine şey yapmadan tohum yapıyorlar. Seneye hazırlık.
Ha, bunlar toplanacak tohum şeklinde seneye tekrar.
Bak tohum yapmışlar şöyle. Tohumlarını göstereyim bak.
Ha, doğru.
Şunlar tohum.
Çok güzel duruyorlar.
Bunlar da nanelerimiz.
Şurada naneler.
Evet, geçen bir çekmiştim. Ufaktı. 10 gün içinde kocaman oldular.
Bayağı büyümüşler.
Yeşilini de yiyoruz. Büyüdü mü kurutup kuru nanesini de yapıyoruz. Her türlü.
Arkadaşlar bütün bahçe böyleydi. Burada bitiriyoruz. Bize destek vermeyi unutmayın lütfen. Annem kendi çabalarıyla bir şey yapıyor.
Evet.
Arada biz yardım ediyoruz tabii ki. Ama
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. <laughs>
aynen arkadaşlar, videoları beğenip paylaşmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bu annemin kanalı, ufak bir kanal ama birlikte büyümeyi planlıyoruz. Hepinizi çok seviyoruz.
Evet, desteklerinizi bekliyoruz.
Annemin son sözüyle bitiriyorum. Allah'a emanet olun.
Evet, hoşça kalın.